Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Special Forces Group'un 5. Bölümüyle karşınızdayım. Önceki attığım bölümlerin izlenmesinden sonra ben açıkçası dedim ki bir bölüm daha atayım dedim. Hemen telefonun başına kuruldum. Video kaydını açtım. Direkt girdim oyuna. Şu anda oyunun menüsündeyiz. Bu sefer denemediğimiz haritaları deneyeceğiz. Yani burada denemediğimiz haritaları girip deneyeceğiz tabii ki de. Buradan hangi haritayı seçsem hiçbir şey, yani hiçbir şekilde bilmiyorum. Benim genellikle tercihim Tundra, Snow Map, House ve Castle veya Desert oluyor. Big Desert'ı fazla oynamam. Bir de Factory veya Ruins 2 oluyor. Bugün fazla denemediğim haritalar deneyeceğiz. Ben ilk başta şu haritayı hiç denemedim. Şu Ice World var ya, onu hiç denemedim. Onunla bir başlayalım. Evet. Hiçbir şekilde hileli oynamıyorum zaten. Bunun sadece parayı 11 yaptım. Tur süresi 300 saniye zaten. Ben bir tane şuradan PM alayım. Bir tane de ne alayım? RPG alayım. Bu çok iyi ya. Oo, orada ilk adam öldüyse. Bak sen şey. Gelmeye korkuyorlar demek. Bir orada savaşıyorlarmış. Oğlum. O değil de bu map niye değişik lan? Çok değişik var ya, hiç alışkın değilim ben böyle maplere. Normalde ben hiç böyle bir map'te oynamadım. Şu anda ilk defa burada oynuyorum. Bu da birazcık House'a benziyor ya. Ama House çok iyi ya. En iyi oynanılacak yer. Zombi modu da gelecek. Zombi modu da gelecek. Belki bu bölüm içinde oynarız. Bu bölüm içinde harita değiştirelim. Hiç Castle'da oynamadık video içerisinde. Öldürdüler beni. Çünkü şuradalarmış. Hiç video içerisinde oynamadık Castle'da. Normalde ben kale map'inde daha çok oynarım. Ama orada da adamın ortasında doğurunca pek fazla da iyi olmuyor. Şimdi gelelim bizim asıl konumuza. Double Barrel. Bu önceden en güçsüz silahlardan bir tanesiydi. Bu silah hiç vuramıyor. Gördüğünüz gibi 26 vurdu. Şimdi bu silahı uzaktan kullananlar var. İyi hasar vermiyor diyenler var. Niye iyi hasar vermiyor? Eğer yakınına gelirseniz adamın, Yakınına gelirseniz anasını ağlatır. Çünkü bu pompalı yani. Pompalıdan beklenen şey nedir diye soracak olursanız tek atıyor. Tek atmak iş, tek atmak. Pompalı, pompalı, pompalı tek atma makinesi. Gördünüz mü? Bakın ne kadar rahat öldürüyor. Ne kadar bir sıkımlı. Direkt bir sıkıyorsun, direkt öldürüyor. Çünkü Winchester'dan işte Space 12'den M4 Super'den falan bir fark yok. Sadece 2 mermi kapasitesi var. Ama ona rağmen de yani bayağı iyi. Mesela buradan orayı tutturamaz. İstediğim kadar sıkayım. Buradan orayı tutturamaz. Neden? Çünkü saçma dağılıyor havada. Hızı azalıyor. O yüzden oğlum ben nereye gidiyorum? O yüzden şey yapmayacağız yani. Her pompalı da bu geçerli. Uzak menzile gidemez pompalının mermisi. Şu anda buraya geldim. Bakın. 3, 4, 4, 5 kişiyi aynı anda aldım. Hadi bakalım. Ben şu adama hedef aldım ama yanındakini öldürdüm. O nasıl oluyor? Bilmiyorum. Buraya çıkabiliyorum. Oo, çıkabiliyormuş. Ne dedim acaba bir deneyim, acaba çıkabilir miyiz diye. Ve buraya çıkılıyormuş. Hiç kimse de akıl etmedi mi lan buraya çıkmayı? Evet, bu silah sıktı birazcık. O yüzden bu silahı bırakacağım. Yeterince gösterdik de sepet nerede? Ha, sepet gel. Yine biz peçenk alalım hadi. Hadi peçenk alalım hadi. Şu silahı alan hiç yok var ya oyunda. Silah kullanan hiç yok. Eğer ölürsem düşman tarafından ve düşman benim yanımdaysa direkt bu silahı aldığına götürüverir. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Bak 12.000 lira birikti. Bak küçücük pompalıyla yaptım bunu. Küçücük de değildi de. Eski zamanların tarih yazarı mıdır nedir artık. En iyi silahlardan bir tanesi. Çift namlulu pompalı. İyi yani, kullanımı güzel. Sadece iki mermisi var, o birazcık sıkıyor. Ondan dışarıda şey da bayağı iyi. Hiçbir sorun olmadan sıkıyor. Uzaktan sıkılmıyor. Yani. Uzaktan pompalıyla sıkmayacaksın. Eğer uzak menzile almak istiyorsan ya şey al. Neydi onun ismi? Sniper'dan al. Ya da peçengi benim gibi yani silah, tabanca falan kullanabilirsin.
Evet, ben bu harita cidden sıktı. Artık bu harita cidden sıktı. O yüzden ben direkt şuradan bir Castle'a geçiş yapayım. Bu sefer de bunlardan alalım. Her zaman bunlardan alıyorum zaten. Burada ne seçelim? Anaconda. Ha, bir de zor durumlara göre RPG. Tamam. Nasıl? Hemen bir adet adam vuralım. Teşekkürler. Evet. Alamıyor. Yetmiyordu paramız. O yüzden ben de bunu aldım. Şimdi elime RPG'yi tutuyorum da belki gelip vuran olur. Sıkıntı olmasın. Garantide tutalım kendimizi. Şimdi ben nereden vuracağım? Bu arkadan mı? Değil. Arkadan değil. Buradan anakondayla tek tek indireceğim. Ondan sonra bu RPG ile dalıp içlerini öldüreceğim. Hepsini. Çık çık bitmiyor be birader. Otur. Aa, vurdum. Oo, kafadan vurmuşum lan. Oğlum ben gövdeye de bağlıyım. Aa, bak. Ya başlarım şeyine ya. Vur işte şöyle. Neyse, benim bir tane fantazim var abi. M4 Super'i alıyorsun. Alamıyorsun. 3500 liraymış. O yüzden 3 tane daha adam vuruyor. He. 3300, 3500 lazım bana. Hadi ver. Bilerek vermez ki. Ver. He. Atla şuradan. Fıçkı. Fıçkı. Güzel. Güzel. Tek atar bu. Da sen onu nasıl fark etmedin, ben onu anlamadım. Sana nasıl fark ettim? Nasıl lan, ben 9 öldürmem lazım. Ama çok az öldürdüm. Ortalarına karışmadım bir şey. Şimdi hepsi de ölecek buradakiler. Hepsi de öldü. 15'e çıktı. Benim en büyük fantazim. Bu böyle şeyin ortalarına atlıyorum. Ne güzel oluyor. Oğlum yarısı gitti zaten merminin. Ha, burada 7 mermi varsa 3'ünü kullandım. Abi bir adamı öldürmek için ya. Yemin ediyorum double çift namlulu alsaydım var ya, bundan daha iyi vururdu. Ama oraya kadar şey yapamazdı. Sekemezdi mermisi. Bir yerden sonra duruyor.
Ne yapayım? İyi misin? Güzel. Nasıl vurdu oğlum lan kayanın içinde? İn midir şey midir yani? Nasıl vurabiliyorsa artık kayanın içinde. Geber. Doğru, bir mermiden kaçındı. Ne alalım ya? Gel C paketi duralım ya. Düşürdünüz de beni aşağı. Yer de vermiyorsunuz. Ne olacak şimdi? Ben karşı tarafa geç onları öldüreyim mi? Bak bıçakla geliyor gerizekalı. Gel yavrum gel. Gel yavrum gel. Yani sen çok çok hayal görürsün beni öldürmekle alakalı. O değil de şu bıçak renkli mi? Uy severim. Uy. Çok güzelmiş. Oh. Ana. Çık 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 şuradan, çık çık, koru beni. Koru beni. Temeli benim takımın temeli temeli. Oradan nasıl vuruyorsa o adam da. Takımın temeli benim bak. Ben yıkılırsam hepiniz ölürsünüz. Adamlar köpek gibi vuruyorlar. Bir tane seninle pompalıyı aldım mı tamam artık o iş bitti. Geliyor o adamın ağzına bir tane çakıyor saçmayı. Hemen bitiyor. Geçecek mi artık şunun da şeyi? Çok güveniyordu kendine. Hiçbir şekilde öldürememiştik. Kimsin lan sen? Geber lan. Oo, altın Desert Eagle. Alırız, severiz. Yaparız. Yalnız oğlum bu çifteler hiç iyi değil ya. Çifte çok kötü oğlum. Çifte vuramıyor ki adamı. Yani vursa bir şey demeyeceğim ama vuramıyor adam. Hadi bakalım çıkmış şuraya. Evet. Bir de şununla deneyelim abi. O oraya var ya ulaşması 3 milyon yıl falan sürer herhalde. Çünkü iyi iş yapamıyor. Güzel. Geber lan. Ey Allah'ım yarabbim ya. Yeni tur başlamak üzere.
Anti teröristler kazandı, yani biz kazandık. Güzel, sıkıntı yok. Castle'da oynaması da birazcık sıktı. O yüzden harita değiştiriyoruz. Buradan havuzu direkt seçiyoruz. Sası seçiyoruz. Buradan zırhımızı çakıyoruz kendimize. Ondan sonra buradan M249'u alıyoruz. Buradan başlasın taramacı. Burada 600 kilo ulaşmıştık. Hedefimiz 1 kilo. 1000 yapamam. Ben 1000 yapamam. 1000 yapmak için benim 2 saate varmam lazım. Mermimi yenileyin de ne olur. Ha, hazır şeyken buradan açalım. En iyisi PM abi. PM'yi çek. Yani en düşük fiyatlı. Oradan gitmeye pek şey yemiyor da. O silah var ya, direkt öldürür adamı ya. Hop. Buralarda ağır çekimi alıyorum ki adam yani hızlıca sıkmasın. Az bir şey bir yavaş çekimde sıkıyor. Bundan sonrası bizde. Bundan sonrası bizde. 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 Hayır, şuna da random atıyorum. Kesinlikle adamın üstüne hedef almadan sıkıyorum var ya. Random atıyorum diyorum. Hayır lan, niye orada sıkıyor? Evet, doldur doldur hadi. House, kulübe. Köpek misin Raven? Kulübenin içine girmiş köpek gibi. Bekliyor. Evet, buradan hiç çıkan yoksa bakalım bu çıkan var mı? Hiç çıkan yok abi. Kesin arka taraftalar. Tam da tahmin edilen gibi. Bak pompalı varmış. Versen şunu bakayım bana. Yok lan, pompalı yokmuş. Susturucu bir tane AK varmış. Niye paramız 15.000'den daha fazlaya yükselmiyor? Çünkü oyunun kuralları. Çok gıcık kapardım var ya. Beni öldürürdü.
Var ya tam ben adama ateş edeceğim. Adam var ya öldüremediği adamı son dakikada ben nişan aldığımda ateş ettiğimde öldürüyor ya. Ya oğlum gıcık mısınız lan siz? Bak şu var ya yarım saattir öldüremediği adamı ben sıkınca öldürüyor bak. Bak. Vuracaksın adama değilsinler, tamam. Git şimdi nereye gidiyorsun? Ölsün abi. Sen ne yapıyorsun dostum burada? Nereden çıktın lan sen oraya? Lan direkt buraya gelsene. Aa. Yok yok yok, ben almayayım abi. Ben almayayım abi. Ben almayayım. De şunun şarjörünü fullleyelim. Oo deseninde şeyimiz var. 1249'umuz var. Öyle mi? Birisi bana pompalıyla sıkıyor ama o kim bilmiyor. Hiçbir fikrim yok şu anda. Gel benim hadi gel. O kadar girmişsin bu yola artık. Beni de yalnız bırakma bir zahmet. O kadar girdiniz bak ikiniz bu yola. Ne yapayım ben? Silah değiştireyim. Ya oğlum ya niye mermisi boşsa değiştirmiyorsun ya? Değiştir lan şunun mermisini. Lan herif. Ben geldim yarıda bırakıyor muyum? Hayır. Ama bu kendine çok güveniyor ha. Aferin. Ben kaçarım. Arkandan geliyorlar. Gelmeseydiniz bunlar olmayacaktı. Evet. Ha yok lan bizimkiymiş. Bakayım. Ha. Ya cidden oğlum ya şuraya sıkıyor sadece şuraya ya. Buraya sıkıyor abi ya. Ya yapma ama oradan ateş edemezsin sen onunla. Ama onunla ateş edemez ki. Ona nasıl ateş edebiliyor oradan? Lan nasıl vuruyor oğlum? İşte botların saçma. Tam sıkacağım, tam tetiğe bastım, oyun bitti.
Ben de herkesi öldürüyorum böyle arka arkaya sürekli. Adamlar öldürünce ben seviniyorum ama adamlar beni öldürünce ben sinirleniyorum. İşte tersliğimin haddi hesabı. Şu evin içinde hep kayboluyorum ya. Bir tane sis bombası atalım. Sis. Süre almadık. Şu evlerin oraya bir tane saldı. Ya abi oraya mı dedim ya? Azıcık, azıcık daha ya kayıp bir şey yapamıyorum. Ne yapsın? 2 dakikada bitiyor. Öldür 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 öldür. Acım. Bu da oradan birilerine sıkıyor. Oradan bunlara sıkıyormuş. Şu evin içine bu baskın atsa. Değiştir. Çık. <laughs> Silah çaldım. Ya çalarım beni. Bir şeysini doldurmuyor. Aa, adam önümde öldü. Önümde öldü değil, adam bıçakla gelmiş. Yoksa öyle deli gibi koşturmazdı yanımızda silahla. Bazen koşturanlar oluyor yanımıza gelip de. Yani bu bıçaklıydı kesin, çok aramıza girdi. Aramıza girip kaçardı evin içinde. Bu kaçmadı. Ben oradayım ya, hemen buraya şey gibi doluşmuşlar, fare gibi. Aha. Yani benden alacağı varmış gibi vuruyor bir de. Yani sıkmasaydım bunlar olmayacaktı belki. Sıksan da değişen bir şey olmayacaktı da. Yani. İlerleyin lan hadi. Vurabilecek misiniz bakalım doğan adamlar. Vurdular. Bana fark etmez. 100 kilo ulaştık ya.
Ama var ya boş boş dolanıp duruyoruz. Önceki bölümde iyi iyi kill kastıydık. Çünkü 600'dü hedefimiz yani. İyi kill kastık diyorum bir de. 600'dü hedefimiz. Bak oraya geldim. Oradan soğudular. Ben oradayım diye buraya gelmişler şimdi. Ben şurada bir bitirsem videoyu. Bir an var ya mermisi bitti. Çekilin de şurada bir bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve güzel bulduysanız arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Bunun devamı gelecek mi? Gelir. Gelir dedim ki zaten 30 bölüme kadar belki gider, belki gitmez. Belki 20'de, belki 10'da, belki 15'te kalabilir bunun bölümü. Ama bu net bir şekilde 5. bölüm olarak şimdi yayına çıkacak. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, güzel bulduysanız arkadaşlarınızla paylaşıp eğlenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güle güle, bay bay.